Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle NBA Live 2009'un yeni bölümüne karşılamak arkadaşlar. 18 bölümüne karşılamak arkadaşlar, geçen hafta arkadaşlar iki kez basın maçında galibiyet almış. Bu öyle arkadaşlar. Arkadaşlar varsa NBA Live 2009'un yapması istiyorsanız bir önceki NBA Live 2009 bölümümüzü subscribe izleriz arkadaşlar. Kaldığımız yerden basketbol maçlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar, bakalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi hemen Chicago Bulls'u seçtim, evet. Bir önceki bunu seçtik diye hatırlıyorum. Seçmediğimiz takım var mı? Bunu daha önce seçtik diye hatırlıyorum. Bunu oynayalım. Phoenix Suns isimli takımla oynayalım. Evet. Shaquille O'Neal da oynuyormuş. Ve maçımız başlasın. Müzik bu sefer değişti. Hadi bakalım. Nasıl maç olacak hep birlikte göreceğiz.
Live from the United Center in Chicago, it's the Chicago Bulls and the Phoenix Suns.
Sesi biraz kısayım.
Hi, everybody. I'm Marv Albert, along with Steve Kerr. All right, Steve, as we get underway, what's the game plan for the Bulls?
Well, I know it's a lot easier said than done, Marv, but they have to limit Shaq's ceiling and getting the ball in good position down on the block.
Atla ya.
You got to front him, get a lot of help side D, and of course, foul him if he gets near the hoop.
Hadi ya.
Hill firing.
That's good defense. Kept him out of the lane, contested the shot, and forced him into a difficult attempt.
Çok güzel diyecektim ya, hayır ya. Bir türlü atamadım ki. Adamlar direkt topu, adamlar direkt basketbol topunu şey alıyorlar. Aa, atamadılar.
Grant Hill.
Attılar ya.
And he finishes with some flair.
Well, those second chance points are killers if you're the defense, Marv. You've got to box out.
With a layup on
Çok güzel. İşte budur, attım.
Very difficult attempt there, Marv, but he gets the ball to go in.
İşte budur.
and a foul is called.
And a foul is called. Nash accelerating. Here's Nash. And Steve Nash able to lay it home.
Attılar ha.
Spectacular move there, Marv, and a strong finish.
Gibbs takes to
Çok güzel. İşte izleyelim şimdi nasıl attığımızı. Çok güzel attık ya. Shaquille O'Neal da varmış.
the pass picked off.
Hadi ya. Bir türlü atamadım ki.
Great defensive positioning there.
Gidiyordu ne güzel ya.
Everybody challenging their man.
Abi ne güzel gidiyordu yani.
And Steve Nash able to hit.
I like the game plan here, Marv. They're playing with a purpose. They're getting shots in spots they're comfortable in, and they're really executing offensively.
Çok güzel.
Got the roll.
Excellent penetration there, Marv. He gets into the lane and finishes the play.
Nash finds the opening.
Attılar ha.
At the bucket.
Marv, when a man penetrates from the perimeter, you've got to come over and help defensively.
Here's Hughes.
Çok güzel. Şimdi nasıl attığımı izleyelim. Çok güzel attık ya. Evet.
Barbosa has checked in for the first time.
Phoenix takımı için ara verildi.
Oh, what a pass.
Attılar ha. Ya o nasıl attılar bunlar ya?
What a gifted player he is, Marv. A terrific athletic play.
Ya.
And he puts it down.
Attılar ya. Of, nasıl attı ya?
And they work it back to the other way.
Böyle bir atış görmedim hayatımda.
Has to pop it back out. Nice pass. Nocioni puts the steal.
Çok güzel. Şimdi nasıl attığımı izleyelim.
Excellent drive to the hoop there.
Çok güzel.
And a foul is called.
What a terrible coaching decision, Marv. Anytime your star player picks up a second foul in the first quarter, I think you've got to get him out of the game. Now all of a sudden they're in a little bit of trouble.
Attılar ha.
We'll see who steps up for them and tries to fill his role.
Hinrich penetrating.
Çok güzel. İşte budur.
Great defense, Marv. That's too good. Great touch.
İşte budur be.
Atla he.
Boy, he is just so talented, Marv.
Devam.
What a move.
Çok güzel. Şimdi nasıl attım izleyelim. Çok güzel attık ya.
Final seconds of the first.
Shaquille O'Neal atacak mı? Atamadı. Arkadaşlar ikinci yarıda devam edeceğiz. Yani arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci yarıda.
Want to see
Allah, o neydi öyle?
solid basketball. No, you're right, Marv. The offensive execution has been terrific.
Az önceki neydi öyle ya? Çok garipti.
All teams getting out in transition and moving the ball, setting solid screens.
Of.
Seeing a lot of wide open looks out here. Pretty entertaining first quarter.
Çok güzel. Şimdi nasıl attım izleyelim. Güzel. Allah, harbiden güzel yani.
Nice entry pass.
Uf, Shaquille O'Neal bir attı ya.
Puts it down. Hughes finds the room.
Çok güzel. İşte budur.
Nash putting the speed on.
Attı hem.
Great penetration. He just blew by the defense and got all the way to the rim.
Çok güzel. İşte budur. Şimdi nasıl attım izleyelim.
I think Scott Skiles really enjoys having Kirk Hinrich run his offense. Probably reminds him a little bit of himself. A tough backcourt leader who can step back, hit outside shots, but more importantly, really direct the offense.
Çok güzel ya. Ya attı ya. Çok güzel. İşte budur.
Well, that's poor defense there, Marv. They've got to keep their man in front of them.
Attı. Hadi ya. Nasıl bir maç oldu?
Marv, great defense at one end is going to lead to good shots at the other end. Certainly the case there.
Çok güzel. İşte budur.
Nash takes all the way. And Steve Nash got the roll.
Attı. Çok güzel. Şimdi nasıl attım izleyelim. Çok güzel attık ya.
Final minute of the quarter.
Güzel oynasak da yine de kaybediyoruz gibi.
Nash, nice move. And Steve Nash able to flip it home.
Attı.
Well, terrific use of that quickness, Marvin gets all the way to the basket.
Gooden facing the double. Good job by Hill.
Çok güzel. Şimdi nasıl attım izleyelim. Neyse arkadaşlar, daha fazla NBA Live 2009'un gelmesi istiyorsanız önceki NBA Live 2009'un bizi kanalıma like atmayı kendinize bakın. Hoşçakalın.